Ben şunu diyemem. Kardeş, perşembe senin kırmızı çizgin olmalı. Ben perşembe günü ne bir yere giderim ne birisini isterim evde. Bu kadar basit. Bunu diyemez derviş. Bunu diyemeyince eşi evden komple düzenler. Aşkım bugün teyzem gelecekti ama. Hayat bitti. O gün hanımın teyzesi gelecekmiş. Şimdi ben derse gideceğim dese kadın mahkeme duvarının karekökü olacak. Küsecek. Konuşmayacak seninle. Bildiğin küsecek, konuşmayacak. Neden? Ya sen benim teyzem geldiğinde derse gittin diyecek. Sen diyeceksin ki onu, ya neden perşembe gününe bu iş oldu? Ne yapayım? Bana geleceğim deyince ben ona gelme mi diyeyim diyecek. Bunun hava, heva, hevesi, nefsin oyunu çok fazla. Buna akıl, fikir yetiştirmek mümkün değil. Onun kurduğu düzeni bozacak bir tek bir şey vardır. Nefsin kurduğu düzeni bozacak bir tek bir şey vardır. Kur'an sünnete bağlılık, üstada bağlılık. Başka hiçbir şey bozmaz nefsin oyununu. Haklı gerekçe çıkarır. Bugün hava çok soğuk, yarın hava çok sıcak. Bugün çocuğu üşütürsün, yarın çocuk terden ne helak olur. Ya o çocuk o kadar kalabalık bir yere gidecek, orada mikrop kapar. Tabii. O çocuk nasıl bir çocuksa otobüste mikrop kapmaz. Ne o metroda mikrop kapmaz. Bütün çarşıyı dolaşırsın, mikrop kapmaz. Alışveriş mağazalarını dolaşırsın, mikrop kapmaz. Ama o çocuk gelir burada mikrop kapar. Hiçbir yerde hasta olmazsın, gelir burada hasta olursun. Bak üşütmüşün, gitme derse. Bak oradan terli çıkacaksın, bir daha üşüteceksin.